Değil. François Mitterrand bahsetmiştik. Ee, son hafta bahsedeceğiz diye kendisinden. Malum Fransa'nın Cumhurbaşkanı. Ee, seksenli yıllar. Ee, bugünkü A B'nin mimarlarının tamamı bu örgütten yetişmiş kişiler. Hangi örgüt bu? Gül Haçlılar ve Siyon. Gül Haç'tan daha bahsetmedik ama belki yapabilirsem yaparım. Ee, şimdi Robert Schuman'dan başlayarak François Mitterrand, Valéry Giscard d'Estaing, e, hepsi bu iki örgütle bağlantılı. Örneğin Fransa'nın unutulmaz başkanı Mitterrand, Sosyalist Parti'nin amblemini bile değiştirip gül yapıyor bakın. Gül Tanrıçanın e, sembolüdür, Rahmin sembolüdür, Krokan'dır, Meryem Ana'nın, Mecdelli'nin sembolüdür, Venüs'ün sembolüdür, Tammuz'un, İnanna'sının sembolüdür bakın. Gül. Mitterrand, Tapınak Şövalyelerinin iki gizli merkezinden biri olan Yarnak'ta doğuyor. E, bu kentte inisiye olmuş bakın. E, Üstadlardan eğitim almış. Kendisini politikaya sokan Alain Ponler de bir Gülhaç şövalyesi, üstad bir mason. Mitterrand, Fransa Cumhurbaşkanı olmadan önce ve sonrasında dört kez tapınakçıların merkezi olan Rennes-le-Château'ya giderek, bahsettiğimiz e, kasabaya giderek bazı gizli toplantılara katılmış. Hatta deistlerin ve tapınakçıların sembolik tanrısı, evrenin yüce mimarı Asmodeus'un kilisedeki heykelinin önünde az sonra göstereceğim. Ona saygısını sunarken çekilmiş fotoğrafları bile var. Ama bulamadım arkadaşlar. O yüzden oraya bir ünlem koyuyorum. Bu cümle var, geçiyor kaynaklarda ama fotoğraf bulamadığım için size gösteremiyorum. Bu anlamda doğru mudur değil midir şüphe. Mitterrand ayrıca A B'nin perde gerisindeki gizli mimarlarından olan Priory of Sion, yani Gül ve Haç bağlantılı gizli örgütün lideri Pierre Plantard de Saint-Clair ile de çok yakın dost. Kimdir bu? bin dokuz yüz ellili yıllarda bahsettim ya az önce. Sion tarikatını Fransız resmi belgelerine bir dernek olarak kayıtlayan kişi Pierre Plantard de Saint-Clair bakın. O ünlü ailenin de e, devamcısı aynı zamanda. Şimdi Mitterrand niye konumuz e, kadim bilgelik anlamında arkadaşlar. Mitterrand bu işi çok iyi biliyor. Bakın başkent Paris'te e, çok önemli bir şey yaptı. Paris sembolizminden gösterdiğim bir seminer bu arkadaşlar. Malum pandemi döneminden hemen önce gitmiştik. Ee, orada layıkıyla anlatamamıştım. Gelip burada bir şeyler yapmıştık sizinle. Şimdi Paris sembolizmi.
Tam böyle göbeğinde müthiş bir sembolizm vardır. Louvre Sarayı, bugünün Louvre Müzesi malumunuz. Hemen önüne o gişelerin üst katı. Orada da kuyruk olur bazen. Bir piramit inşa ettirir. bin dokuz yüz seksen dokuzda François Mitterrand. İşte şu cam piramit. Hatta çok eleştirilir. İşte o Louvre Sarayı'nın mimarisine hiç uymadı. Ne alaka Antik Mısır. Ha, onlar nasıl açıklandı? Ön okuma. İşte Louvre'da müthiş bir Mısır seksiyonu var. Okey. Bir saygı. Ama gerçek okumada piramit neyin sembolüydü arkadaşlar? Bakın geçen ders var. Sonsuzluğun, zaferin, var olmanın, sabitlik çünkü. En her şeyden önce piramit, antik e, Mısır bir tarafa, e, en u, ne diyelim, en uyumlu, en sağlam geometrik e, şekil piramit. Bunun tam altında gidenler bilir. Şu şekilde iz düşümü var. Hatta Dan Brown filminde e, orada Mecdelli'nin mezarı onun altında bulmuştu bu sembolist. Böyle bir e, piramit yaptırıyor. Louvre Sarayı, hemen önünde piramit. Bakın şurada o e, Louvre Sarayı, piramit. E, ardından şu Napolyon'un yaptırdığı Karozel Zafer Takı. E, Napolyon'un bir saplantısı var. Malum işgal ettiği her yerden pek çok eseri çaldı getirdi Paris'e. Sonra onun e, hakimiyeti bittiğinde bir kısmı geri döndü ama yüzde kırk kaldı. Yeni Roma yapmak istiyordu Paris'te. İşte bakın bir zafer takı yaptı. Tıpkı geçen hafta bahsettik mesela işte o Kolezyum'un oradaki o müthiş Konstantin Zafer Takı gibi. Hatta İstanbul'dan giden atlar bin iki yüz dört altmış birde Venedik'e giden atların e, yaklaşık bir elli yıl burada kaldı. Sonra tekrar Venedik'e geri döndü o atlar. Louvre, e, piramit, Karozel Zafer Takı, ardından Tuileries Sarayı, bahçeleri, bahçeler çok özel. Hatta e, bir tarafında Müze d'Orsay var. E, devamında Concorde Meydanı var. Bütün o Fransız monarşisinin devrim sonrasında öldürüldüğü yer. on altıncı Louis'nin ölümü malum. E, son üstadın intikamı alındı diye bir ses duyuldu alanda. Orada bir obelisk var. bin yedi yüz doksan beşte getirilir e, oraya. Antik Mısır bilgeliğine bakın, sembolize eden. Hep bunlar aynı hat üzerinde bakın. Tesadüf mü değil. Sonra Şanzelize Bulvarı. Şanzelize kelime anlamı ebedi cennet. Ee, Antik Yunan mitolojisinin cenneti dedik ya az önce. Ee, Vikinglerin Valhalla'sı gibi. Ebedi cennet. Bakın kralın sarayından çıkıyorsunuz. Tuileries. Oradan bahçelere gidiyorsunuz. Sonra Şanzelize. Bakın dümdüz bir yol şurası. Nereye gidiyor? Zafer Takı'na gidiyor. Napolyon'un yaptırdığı Zafer Takı'na gidiyor. Gotik katedrallerdeki mantık neydi? Batıdan geliyorsunuz, giriyorsunuz. İsa'ya giden yol. Apsis'e geldiniz, arkası cennet. Şanzelize. Müthiş bir sembolizmdir bu. İsa'ya giden yol, Zafer Takı. Tanrı'nın zaferi, İsa'nın zaferi, Napolyon'un zaferi. İkinci Dünya Savaşı'na gelin, Charles de Gaulle'ün zaferi. Mitterrand, bunun arkasına bakın. Bir tak daha yaptırıyor. Büyük tak. Bakın şudur o da. Modern zamanda çok büyük o. Üç tane zafer takı bakın. Aynı hat üzerinde. Üçlemişler. Teslis diyebilirsiniz. Efendim e, Tanrı, doğa, insan diyebilirsiniz. Mitterrand bence bu yönünü ortaya koydu. Bu dini zafer arkadaşlar e, önemli bir kavram. Camilerde de aynı mantık vardır. Bakın girersiniz, e, ilerlersiniz mihrap, arkası cennettir. Aynı mantık. İsa'nın zaferi, Hazreti Muhammed'in zaferi hiç fark etmez. Aynıdır. Ve mihrabın arkasıdır bizde de hazire yeri.